Arkadaşlar çok uzun konuşmayacağım çünkü artık aylardan beri seçim kitapçıda olan her şeyleri her yerde konuşmaktan ben de bıktım, sizleri de bıktırdım biliyorum. Çünkü aynı şeyler her yerde konuşuyoruz. Yok sözleşmeli antrenörlük nasıl olacak, milli takım antrenörlüğü nasıl olacak? Bunları hepiniz ezberlediniz artık, ben konuşuyorum. Belki Ahmet Hocam, Ahmet Öztürk arkadaşımız uzun zamandan beri yoktu. Belki o dinlemedi bizi ama o da artık bizi hoş görsün. Fazla tutmayacağım. Arkadaşlar ben 10 yıl önce 2003 yılında Eylül ayında bir takım olaylardan dolayı görevden alındım. Ben siyasi demeyeceğim. Siyasi demeyeceğim. Birilerinin göreve gelmesi için görevden alınmam gerekiyordu. Tabii bunun eskiden gelen bir takım şeyleri var, derinliği var. Görevden alındım. Birkaç sebep yazılaraktan görevden alındım. Şimdi alındığım sebeplerin tamamının bir iftira olduğu kanıtlandı, ispatlandı. Üstelik geçmişte kullanılan sporcularımız çıktılar bunların yalan olduğunu ve kimlerin tarafından organize edildiğini açarsanız Bayram Tıraş'ın Facebook sayfasını, bizim sayfamızı, orada o çocukların itiraflarını görürsünüz arkadaşlar. Bunlar açıklar. Ha şu var. Biliyorsunuz arkadaşlar, şu anki Başbakanımız Tayyip Erdoğan da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken Siirt'te bir şiir okudu diye, okullarda ders olarak okutulan bir şiiri okudu diye hapis yattı. Ceza aldı. Ama arkadaşlar ceza aldı ama bugün de başbakan oldu geldi. Yani halkın vicdanında suçsuz olduğunu halk teyit etmiş oldu. Dedi ki biz senin şiir okudun, ceza aldın, belediye başkanlığın gitti ama sen bizim için suçlu değilsin dedi. Ve bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı oldu. Evet arkadaşlar, ben de bir ceza aldım. Benim hayatımda adli bir cezam yok, adli bir suçum yok. Yalnızca Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nün bana vermiş olduğu disiplin cezasıyla ben görevden aldım. O zamanki yönetmelik 6 ay ceza alan görevden gider ve aday olamaz denildi. O şekilde alındım. Ve 10 yıl arkadaşlar ben aday olabilme mücadelesi verdim. Camiadan kopmadım. Her seçimde bir adayımız oldu. Destekledim. Yanında oldum. Niye? Ekibimiz kopmasın. 20 kişi de olsak kopmayalım istedim. Ve bugüne kadar geldik. Allah kısmet ettiği yeni çıkan kanunlarla adaylık engelim kalktı. Bugün aday. Ama dediğim gibi bakarsan tabii Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nün kayıtlarına, evet benim de almış olduğum disiplin cezalarım var. Birçok insan disiplin cezası vardır. Bugün de görüyoruz değil mi arkadaşlar? İşte dün Bekir kavga etti diye bir yıl hemen orada iki tane yalancı şahit tutuldu. Ne dendi? Maçlar 40 dakika ara verildi bu kavgadan. Bizdeki kavga dışarıda oldu. Yani iki kişinin, üç kişinin iftirasıyla bazen insanları arkadaşlar ipe götürebiliriz. Bu demek değildir ki Sicilinize ceza da girebilir. Bu demek değil ki suçlusunuz.
Suçsuz anlamına gelemez.
Ben arkadaşlar alnım açık, 10 yıldır da camiada geziyorum. Herkesin içerisindeyim. Burada da bir sürü insan var. Ben kimseden hiçbir şey almadım. Hiçbir kimseden bir şey de olmadı. Ama bunu herkes de biliyor. Ama böyle yazıldı, böyle çizildi. Alınmam gerekiyordu, alındım gitti. Ceza evet kayıtlarda girdi. Herkesin olabilir. Birçok arkadaşımız şu anda sahada. Fevzi arkadaşımız da kartı attım dedi, ceza aldı. Yarın denemesi bedava. Bizim arkadaşlarımız tamamına ceza vermek için dört gözle bekliyorlar. Herkes alabilir ceza. Hepiniz alabilirsiniz. Hepinizin başına bir şey gelebilir hayatta. Benim de başıma geldi. Ama şunu da unutmayalım arkadaşlar. Ben 9 yaşından, 10 yaşından beri bu spor yapan bir insanım. İhsan abi benim hocamdır. Çocukluğumu bilir. Hayatımı ben bu işe vermiş bir insanım. Hayatımda başka iş yapmadım. Tekvando yaptım, tekvando salonculuğu yaptım, salonculuk yaptım, öğrenci yetiştirdim. Tahsilimi bunun üzerine yaptım. Genç yaş musabıklık yaptım. Genç yaşta federasyon başkanı ve hala da camianın içerisindeyim. Bir onur mücadelesidir. Devam ediyorum. Bugün de adayım. 10 yıldır varım ama yaklaşık 10. aydan beri, geçen yılın 10. ayından beri de çok yoğun bir seçim çalışması yaptığımızı da hepiniz biliyorsunuz. Birçok insan da takdir de ediyor bunu. Canla başla uğraşıyorum. Ama bunu yaparken de arkadaşlar kesinlikle belden aşağı olmamak kaydıyla. Ve sizlere de onu söylüyorum. Şurada son bir ay, 1,5 ay kaldı herhalde seçimlere. Bizimle olan arkadaşlarımız kesinlikle belden aşağı olmasın, olmayalım. Ama bildiğimiz tescilli, belgeli olaylarda arkadaşlar hiç söylemekten de çekinmem. Bildiğim. Çünkü bilinen, belgeli olay söylememek de suçtur. Ispatlı bir işi de. Şurada biri birini öldürmüş gördük, onu da söylemezsek o da bir suça girer. Ben bugüne kadar arkadaşlar kendi Cengiz Yağız.com'da olsun, kendi TAEKWONDO'YA SAHİP ÇIK sitesinde olsun birçok eleştiriler yaptım farkındaysanız. Ali Şahin'le ilgili de yaptım, Metin Şahin'le ilgili de yaptım, herkesle ilgili yaptım, Ramazan Yeşil'le ilgili yaptım. Bugüne kadar herhangi bir kimsenin bana bu yalandı, iftiraydı deyip herhangi birinin bana bir dava açtığı bir şey yok şu ana kadar. Özkan da yazdı, ona da yok. Çünkü arkadaşlar kendimi o duruma düşürmem. Kimseye iftira atmam. Bu düşmanım da olsa yapmam. 10 yıldır da birilerine iftira atmak için bir organizasyona ben girmedim. Girmem de o şekilde görevde istemem. Ve bu iş bana hayırlı olacaksa, bize hepimize hayırlı olacaksa arkadaşlar ben bu işe talibim. Hayırlı olacaksa. Ama hayırlı olmayacaksa geçen dönemde olduğu gibi en güvendiğim sporcularımdan veya antrenörlerimden bana bir yamuk gelecekse, çünkü o beni çok üzdü. Çünkü karşımdaki düşmana, muhalefete hazırlıklıyım. Silahımı bekliyorum ama içimdekine beklemiyorum.
Öyle olacaksa ben istemiyorum. Hayırlısıysa hepimiz için hayırlısıysa olsun. Sizler de hepiniz benimle beraber. Burada bulunan bütün arkadaşlar, yani İstanbul'dan kendi arkadaşım olsun, işte Mahmut Hoca, Rıdvan Hoca, buradaki herkes. Hani ismini teker teker saymayacağım. Battal Hocam, Haydar Hocam, herkes canla başla benimle beraber çalıştılar. Beni yalnız bırakmadınız. O telefonlarınızın hepsinde ben moral buldum. Daha çok kamçılandım. Sizin o her telefon açışınız şundan çekinmeyin. Yok gece saat 2'ymiş. Arkadaşlar bizim seçime kadar işimiz var. Uyumayacağız, çalışacağız. Herkesi ikna etmeye çalışacağız. Bunlar bana moral verdi. Bana doping oldu ve bugüne kadar da çalıştım. Bundan sonra çalışmaya devam edeceğiz. Şurada çok az bir süremiz kaldı. Yüzlük yüzlük sonuna geldik. Arkadaşlar biraz daha gayret gösterelim. Kimseden korkmayalım, çekinmeyelim. Biz bir tek Allah'tan korkmamız lazım. Başka kimseden değil. Ve tekrar söylüyorum. Bu bizim, benim için, bizim için, sizler için hayırlısıysa olsun. Zaten hayırlı değilse de olmayacak. Ama ben çalışmamı yapacağım tabii ki sonuna kadar. Ve bunu Turan Hocam bana şimdi kızacak ama son bir kez daha söyleyeceğim. Hani burada olmayan arkadaşlarımıza da iletin. Evet, ben bir onur mücadelesi verdim ama şu da değilim. Şu da benim için bir yeterlidir. Şu da benim için yeterlidir. Bizim başaracağımız bir seçim sonucu da benim için yeterlidir. Hani bazı arkadaşlar var, bana söylüyorlar arkadaşlar şu arkadaşlarla da birleş, burayla da birleş. Ben arkadaşlar herkese kapım açık bekliyorum. Sizler de biliyorsunuz, o arkadaşlara söyledim. Ben yılın başında da söyledim. Kim benden daha şanslıysa, benden 5 oy öndeyse ona destek vermeye hazırım, çekilmeye hazırım. Böyle bir kompleksim, böyle derdim yok dedim. Benim arkadaşlarımın orada olması benim için zaten onur olmak anlamına geliyor. Çünkü o çorbanın içinde, yapılışında ben olacağım için, belki de öyle veya böyle en büyük mimarı ben olacağım için o da bana yetiyor. Ama arkadaşlar şu an kendimi övmek için de söylemiyorum ama tablo da ortada, vaziyet de ortada. Aylardır kimin nasıl çalıştığı, nasıl bir organizasyon yaptığı, sizlere hepinizi, burada olmayan bir buranın 10 misli arkadaşlarımız var. Bu kadar insanı ne bileyim Van'dan Edirne'ye, Antalya'dan Trabzon'a bir araya getirmek, bu insanları bir çorba yapmak, bunlardan bir ne bileyim bir yemek ortaya çıkarmak öyle çok da kolay bir iş değil arkadaşlar. Öyle herkesin de yapacağı bir organizasyon değil. Ben bunu yaşıyorum. Tamam. 1975-76'dan beri spor hayatım var ama idareci olarak da yaklaşık 20 küsur yıldır da tecrübem var bu işte. Çok zor işler. Öyle adayım demekle, ortaya çıkmakla olmuyor bu işler arkadaşlar. Şampiyon olabilirsin. İş adamı olabilirsin. Değil mi? O zaman bir sürü de şampiyon var. Güreşte bir sürü olimpiyat şampiyonları var. O başka bir şey, bu başka bir şey. İş adamı. O zaman gidelim. Hepimizin çevresinde çok büyük iş adamları vardır illerimizde. O zaman getirelim onu veya gidelim Sabancı'nın çocuğunu getirelim. Federasyon başkanı yapalım. Olsun, biz hiçbirimiz uğraşmayalım. Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Ben gene söylüyorum arkadaşlar. Ama bana bu teklif böyle toplum bir araya gelecek camiada. Arkadaş bir dakika dur. Gördük ki şu X vatandaş senden 5 oy önde. Sen çekil. Ben çekildim arkadaşlar. Bunu burada olmayan arkadaşlarımıza söyleyelim. Diğer hiçbir aday bu lafı etmiyor. Ben ediyorum. Ben onları çok sevdiğim için de falan değil. Yanılmayın. Sevdiğim insanlar var işlerinde. Sevmedikleri de var. Ben bir insanım. Ama ben tekvandodaki genel olarak genelini düşünüyorum. Arkadaşlarımızı düşünüyorum. Geçen seçimde olduğu gibi kaybetmeye sebep olan adam olmak istemiyorum ben. Çünkü geçen sefer birçok arkadaşımız niye birleşmediniz diye bize kızdılar, sitem ettiler. Ben bu durumda olmak istemiyorum. Sizler de arkadaşlar o arkadaşlarla görüşün. Hep beraber olmaya çalışalım. Tek aday olmaya çalışalım. Ve bu işi bitirelim. Şurada 1,5 ayımız kaldı. Şunu da bırakalım artık bu saatten sonra. Benim il temsilciliğim gider. Benim çocuğum milli takıma girecek. Ya maç kalmadı artık. Yok benim sözleşmeli antrenörlüğüm var. Sözleşmeli antrenörlüğü de gelen federasyon yapacak. Seçilelim. 2 ay sonra. Arkadaşlar 2 ay sonra belki biz burada hep beraber oturacağız. Veyahut da oturmayacağız. Ama 2 ay bu beklentilerden ne olur vazgeçelim. Çocuğumuzun hakkı yeniyorsa yensin. Bizim sözleşme antrenörlüğümüz beklesin. Ceza alacaksak alalım. Ne olacak arkadaşlar? İnsan hayatında 2 ay, 3 ay ne önemi var? Bakın başbakan dedik. Hapiste yattı. Geldi başbakan oldu. Yani hayatımız devam ediyor. Bitmiyor. Herkesin kısmetini Allah veriyor arkadaşlar. Ramazan Erçin vermiyor bizim kısmetlerimizi. Eğer Ramazan Erçin herkese ceza verme yetkisi olsa hepimizin hapse atması lazım. Hepimizin hapse gitmesi lazım. Yoktur böyle bir şey. Ben arkadaşlar tekrar uzatmayacağım. Tekrar ben Battal arkadaşıma, Alparslan kardeşime teşekkür ediyorum. Bize böyle güzel bir imkan sundu.
Her zaman sunacağız, her zaman.
Battal hiçbir zaman beni yalnız bırakmadı sağ olsun.
Biz de
Her zaman.
Ben de teşekkür ediyorum.
teşekkür ediyoruz.
Sizlere teşekkür ediyorum. Çok konuşacağım şey var. Konuşmayı da severim ama gerek yok. Battal arkadaşım da belki bir iki şey söyleyecektir.
Artık muharebe zamanı. Ben sadece tüm arkadaşlara, tekvando camiasından olup olmayan tüm kardeşlerimize, Iğdır'dan dahi bir arkadaşımız gelmişti. Çok mutlu oldum.
Evet.
Buradaydı. Kimdi bu arkadaş? Iğdır'dan.
Önünde hocam. Hemen önünde.
Adam burada. Vallahi de billahi. Çok memnun oldum gerçekten Kastamonu'dan. Her yerden gelen insanlar var. Biz tek bir cümle söyleyeceğim ben. Biz bu seçimi alacağız. Allah'ın izniyle.
Bizlere öğretmesiyle bu şu anki modern tekvando Türkiye'de oldu. Yoksa bizler mağara gibi yopça giyen devam ediyorduk. Apça giy ve yumruklan devam ediyorduk. Onun bu camiada büyük katkısı vardır ve bizim ilk dünya şampiyonumuzdur. Bakın birçok dünya şampiyonlarımız ve Avrupa şampiyonlarımız vardır. Ben de olimpiyat ikincisiyim ama Yılmaz Hocam'ın dünya şampiyonluğunun bana göre 10 tane dünya şampiyonluğundan ve 2 tane olimpiyat şampiyonluğundan çok daha bir önemi var. Ayrı bir hikayesi, ayrı bir önemi var. O yüzden kendisi de misafir aramızda, Almanya'dan burada geldi. Ben birkaç kelime de onun söylemesinin uygun olacağını düşünüyorum. <laughs>
Bilerek yapmadım ama iyi oldu yani. Şimdi arkadaşlar aranızda bulunmaktan gerçekten ben de mutluyum. Aslında benim şu an Almanya'da olmam lazımdı. Bir haftadır Almanya'da bizim mesailerimiz başladı ama ben yine de çoğu arkadaşlarımı, eski arkadaşlarımı göreceğim ve yenilerini tanıyacağımı düşündüğümden dolayı aranıza geldim ve aranızda bulunuyorum. Şimdi Almanya'ya biraz gecikmeli de gitsem bu olay benim için sizlerle bir arada olmak, bazı arkadaşlarımızla yan yana olmak, hele bazı böyle çok sevdiğim, benim çalıştırdığım takımda bulunmuş olan, mavi kemer olarak milli takımda bulunmuş olan bazı küçük kardeşlerimizi de burada görmek beni memnun etti. Mutlu oldum gerçekten. Yani bu akşam veya bugünlerde 3 gün oldu. Aslında bir gün diye geldim. Fakat bir gün yetmedi, 2 gün de yetmedi, 3. gün. Yani yarını da düşünmüyor değilim yani ama bazıları uzaklaştığı için belki ben de uzaklaşırım. Hayırlısı olsun diyoruz. İnşallah devletimize, milletimize, başkanımıza, sizlere, bizlere hayırlı olacak olan şeyin hangisi ise bazen belli olmuyor. Cenab-ı Allah önümüze birisi çıkıyor, kızıyoruz. Ya gözün görmüyor mu diyor, kızıyoruz. Ama onun bizi frenlettiği belki ileride bir kazayı belki önlüyor, bilmiyoruz. Cenab-ı Allah'tan isteriz ki hayırlı olan neyse sizlerin, bizlerin, hepimizin adına ve ülkemiz adına.
Olsun.
Ben yurt dışında yaşadığım için sizler burada başarı olduğum kendi aranızda seviniyorsunuz. Ama ben orada keferelerin içinde ben seviniyorum. Yani ben de diyorum, evet diyorum, benim 3 tane çıktı. Sizden kaç tane var? Bir tane var. Ben daha ilerideyim diyorum, ben seviniyorum. Yani burada herkes genellikle böyle bir oy sahibi veya oy sahibi değil ama antrenör genellikle. Yani öyle veya böyle. Kim olursa olsun arkadaşlar olimpiyat şampiyonu, dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu ne çıkarabiliyorsa, hangi dönemde olursa olsun, ister bu dönemde olsun, ister öbür dönemde olsun, bizleri ben yurt dışında olduğum için biz mutlu oluyoruz, gururlanıyoruz, çok seviniyoruz. Yani bunun ancak değerini oralarda olanlar bilirler. Bunun için yine de her ne olursa olsun, her zaman için bulunduğunuz yerde bizim çocuklarımız potansiyeli gördük. Şurada bir sikletin içinde olan çocuklara baktığımızda veya kız çocuklarına Almanya'da, ben Almanya olarak söylüyorum, 5 tane siklette yoktur o kadar. 6 tane, 7 tane sikletin. Potansiyelimiz büyük. Daha doğrusu potansiyeliniz büyük. Sizlerin potansiyeli büyük. Bunu gerçekleştirmek size kalıyor. Ve bu kadar potansiyeli olmayan ülkeler, bir Hollanda'yı düşünürsek bir futbolda bir bakın. Küçücük ülke, 10 milyonluk bir nüfusu var ama Futbolda bizden ileri maalesef. Ama o da düzenli, intizamlı ve çerçevesi ne gerektiriyorsa ona göre yaptıkları için oluyor bu iş. Yani hepinizden güzel bir şekilde çalışmalar, Cenab-ı Allah yardımcı olsun. Tabii uzatmak da istemiyorum ama bazı arkadaşlarımızla yan yana geldiğimizde uzun uzadıya böyle rahat rahat güzel güzel uzun sohbet ediyoruz. Tabii şimdi bu akşam yeri değil, yemek şeyi. Fakat arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, teşekkür ederiz. Herhalde güzel bir imkan hepimizi bir arada tekrar burada bulunmamız için. Hayırlısı olsun. Başkanlıkta hayır varsa inşallah hayırlı olsun. Yoksa Cenab-ı Allah bizim ülkemize hayırlı olacak bir başkanı nasip etsin. Öyle diyelim. Bu defa olmaz, belki hayırlısı gelecek sene olur. Ama arkadaşımızın görüşüne de katılıyorum. İnşallah temenniler hayırlı olan neyse o şekilde olur. İnşallah hakkı, adaleti savunan arkadaşlarımızın burada başarılı olmasını, başa gelmesini ben gönülden arzu ediyorum. İnşallah hakkımızda, hepimizin hakkında Cenab-ı Allah uzun sürede, sadece bu kez değil, gelecekte hepsine hayırlısını versin. Sizleri, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İnşallah hayırlı bir seçim olur, hayırlı bir şey olur. Görüşmek üzere diyorum inşallah. Hayırlı akşamlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam. Hocam sağ olun. Ağzına sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hocam, arkadaşlar, tabii görevde olduğumuz müddetçe burada olan Fevzi arkadaşımız, Kenan arkadaşımız, şimdi hatırladıklarım, Halil Özüş arkadaşım, Haydar arkadaşım, Ahmet Öztürk arkadaşım, Nusret arkadaşım hep bizimle beraber, bizim teknik heyetimizde çalışan, teknik komite çalışan, milli takımın başarıya sürükleyen arkadaşlarımızdı.
Sağ olun.
Ben onlar adına da Nusret arkadaş benim hem sporculuktan takım arkadaşım var. Yılmaz Hoca öyle ilk dünya şampiyonasına beraber gittik. Aynı gün maça çıktık. Ona şampiyonluk nasip oldu. Bize olmadı. Nusret arkadaş benim uzun yıllar milli takımda beraber çalıştığım arkadaşım. Göreve geldiğimde de zaten milli takım antrenörüydü ve gene beraber devam ettik. Hiçbir sorun yaşamadık kendisiyle. Milli takımdan ayrılması gerektiği dönemde yönetim kurulunda devam etti. Gene milli takımdan sorumlu olarak. Kendisi uzun yıllar bu işe kendisini vermiş. Avrupa şampiyonu olmuş. Dünya Avrupa şampiyonu çok dereceler elde etmiş. Ve üniversitede bir kariyer sahibi arkadaşımız. Beden Eğitimi ve Spor Bölümünün başında Marmara Üniversitesi'nde. Ben onun da herhalde diğer teknik komite milli takım arkadaşlarımız adına müsaade ederlerse Ahmet Hocam birkaç cümlede Nusret Hocam söylerse hem yaşça sizlerden büyük
Hocam şimdi şöyle oldu. Yılmaz hocam abimiz 68 kiloydu.
olsun ama şimdi o bir dünya şampiyonu olarak.
Bir dakika. Onun sikletini ben devraldım.
Evet, evet.
Ondan ben alıyorum. Böyle kötü.
Ya ben de oraya gelecektim de size acıdım gelmedim, 64'te çıkmadım.
Yok. Hocam olmasaydı, zaten bırakmasaydı da Nusret diye bir şey yoktu.
İsmet Hoca kızıyordu ama diyordu 68'e geldin diyordu. Hiç çıkmadı. Evet dedim, burada dedim ben de.
Yani sağ ol.
Birçok şey. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Hepimiz tekvandoyu bu noktalara tırnaklarımıza geldik. Antrenörlük yaptık, her şeyi yaptık. Biz ne derler, bir tane genel koordinatör diye bir arkadaş var tekvandonun dışından. Adını da fazla da bilmiyorum.
Bambalar sana
Zikretmek de doğru değil. Biz böyle insanların yönetimini hak etmiyoruz. Şuradaki arkadaşlarım hepsi tekvandoyu tırnaklarıyla kazıyarak bu noktaya geldi. İnsanlar hak ettikleri şekilde yönetilirler ama biz böyle bir yönetim hak etmiyoruz. Tekvandonun dışından gelmiş kendini bilmez bir kişinin tekvandocu kardeşime, antrenörüne veya herhangi birine davranış tarzını ben hazmedemiyorum. Yıllardır gelmiyorum. Cengiz Başkanımın isteğiyle özellikle de son zamanlarda devamlı gelip görüşüyoruz. Çünkü tekvando camiasına maça geldiğimiz zaman dışarıdan olma, kendini bilmez bir insanın bizi yönetmesine, benim antrenörüme laf söylemesine ben katlanamıyorum. Biz bunu gerçekten de biz bunu hak etmiyoruz, bu yönetim şeklini hak etmiyoruz.
Alkışlayalım hocam.
Zamanında Cengiz Başkan düşmanı dahi olmuş olsa kişilerin hakkını verdi. Sporcusunun da hakkını verdi, antrenörünün de. Neden biliyor musunuz? O öyle bir davranış içinde bulunmadı. Zaten bu ekipteki arkadaşlarımız da öyle bir davranış içinde bulunacak insanlar değil. Şimdi çocuğumuz Türkiye şampiyonu oluyor, seçmeye giremiyor. Cengiz Başkan'ın zamanında hazırladığımız sistemde iki defa şampiyon olan maça gidiyordu vesaire. Kimsenin hakkı yenmedi. Yenmiş olsaydı zaten şimdiye kadar bu kadar da duramazdı başta. Ama şimdi bakıyoruz, şampiyon çıkartıyorsun, kampa seçmeye gidemiyor. Maçta herkes sinirlenebilir. Sinirleniyorsun, antrenörüne 6 ay bir sene ceza veriyor. Böyle bir yönetimi biz hak etmiyoruz. Gerçekten de inşallah çok kısa bir zaman sonra hak ettiğimiz şekilde yönetileceğiz. Herhangi bir görev de beklemiyoruz ama tekvandocu arkadaşlarımız dışarıdan olan herhangi bir kendini bilmez bir kişinin yönetimini hak etmiyor. İçimizden bir arkadaşımız, birçoğunuzun kardeşi, birçoğunuzun abisi iyi bir yöneticiyle bu işe devam etmek istiyoruz. 2020'de biz 8 siklet olimpiyatlara katılacağız. Eğer Cengiz Başkan'la eski ekip ve yeni kardeşlerle beraber yapalım, 4 tane altın, 8 tane madalya çıkartırız.
İnşallah.
Almanya'dan gelen bir arkadaşımızın arkasında sığınmayız. O da bizim kardeşimiz ama biz Bahri vesaire gençliğinden, yıldızlardan o zamanda yetiştirildi diğer çocuklar da ama şimdi elimizde yok. 2020'de İstanbul'da olimpiyat yapılsın, bu tempoyla gidersek sıfır madalyada kalacağız. Ama düzenli bir şekilde, iyi bir yönetimle biz 8 siklette 4 tane altın, 4 tane diğer madalyaları rahat bir şekilde alırız. Çünkü hepimiz hocamın dediği gibi potansiyel var. İyi bir yönetim bizi bu noktalara taşıyacak. Hepimize hayırlı olur inşallah. Şimdiden başarılar diliyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Bravo.
Hocam ayağınıza sağlık. Ağzınıza sağlık. Arkadaşlar, İhsan abi de bizim büyüğümüz, işimizde en büyüğümüzden yıllarca hakem komite üyeliği yaptı. Uluslararası hakem, Kumse Milli Takım antrenörlüğü yaptı. Benim de hem hocamdır hem aynı mahallede doğduk büyüdük. Bugüne kadar beni de yalnız bırakmadı sağ olsun. Birkaç kelime de o söylerse.
Şimdi Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, öncelikle
O da mağdur olanlardandır, irticadan mağdur oldu. <laughs>
ev sahibi arkadaşıma teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. En son cümlesinden başlayayım ben o zaman başkanımızın. Bana hep şunu söylediler. Dediler ki ya sen Cengiz Başkan hep bütün toplantılarda İhsan abi hocamdır, işte hatırlarsın vesairedir. Ama sen onun zamanında ceza aldın. Hatta bu konuda hanımla da biz zaman zaman dövüştük vesaire yaptık. Niye Cengiz Yağız'la devam ediyorsun gibi şey var. Cengiz Yağız bizim her şeyimiz. Yani bunu kendi yüzü için olduğu için söylemiyorum. Hasbelkader biz de onun işte antrenman yaptırdık falan ama tabii ki sadece hocası ben değilim ama o aslında kendisinin hocası. Belki siyah kuşağa kadar hep beraber çalıştık ama malumunuz 1978'inde tekvando kapandı. Bizler salonumuzu elimizden alındı vesaire yaptı. Kendisi devam etti ve şampiyonluklar elde etti vesaire yaptı. Şimdi de başkanlığı yapıyor. Dolayısıyla da kendisinin hocası kendisidir zaten. Ben bu seçimi kazanacağızı kesinlikle arkadaşıma katılıyorum. Allah nasip ederse, Yılmaz hocamızın ve diğer arkadaşlarımızın dediği gibi hepimize hayırlı olacaksa kazanacağız inşallah. Ama şurada geçerken birbirimize sırt çevireceksek, birbirimize selam vermeyeceksek, Allah'ın selamını vermeyecek, almayacaksak Allah bize bu koltukları nasip etmesin.
Olmadı.
Hepinize Allah razı olsun. Gazamız mübarek olsun.
Biraz uzattık, kusura bakmayın. Arkadaşlar, Turan Emeksli arkadaşımı hepiniz tanıyorsunuz. O da sağ olsun. Ta ben başkan olmadan da sporculuk yıllarından arkadaşım, dostum. Birbirimizi o yıllardan beri severiz. O da bir gün olsun beni yalnız bırakmamıştır. Bugüne kadar görevden gittim 10 yıl oldu. Haftada bir gün bir araya gelmişizdir. Ya ben Zonguldak'a gitmişimdir, ya o Ankara'ya çıkmış gelmiştir, özlemişimdir demiştir, gelmiştir. Bugüne kadar da hep beraber olduk. Hiçbir zaman da yalnız bırakmadı. Ona da birçok teklifler yapıldı, edildi ama hiçbir zaman da kabul etmemiştir. O da yıllarca yönetim kurulu yaptı. Birkaç kelime de <laughs> ondan alalım.
Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Bu akşam buraya geldiğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Lütfettiniz. Ben bir kelime çok önemli, içimden gelerek söyleyeceğim.
Bir kere Sayın Cengiz Yağız'la dost olmak çok güzel. Arkadaş olmak çok güzel. Yola gitmek çok güzel. Ben Cengiz Yağız'ın yakın arkadaşı olarak bir kere bunu insan olarak içimden gelerek söylüyorum. Diğer yönden tekvando açısından baktığımızda bugün hiç de bize layık olmayan, 10 senedir layık olmadığımız şekilde yönetiliyoruz. Nusret Hocam'ın da dediği gibi. Çok çok daha adaletli, çok çok daha hakkaniyetli bir yönetimi hak ediyoruz. Ben bu seçimi kazanma noktasında hiçbir en ufak bir tereddüdüm yok. Gün geçtikçe büyüyoruz. Gün geçtikçe arkadaşlarımız kendinden geliyor. İkna alıyoruz. Bir tek şeye ihtiyacımız var. Kendi özgüvenimizi, kendimize güveneceğiz ve biz bu seçimi alıp daha doğruyu, daha iyi, daha güzel yapacağımıza inanıyorum. Hep beraber el birlikte. İnanıyorum bu duygularımla da hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize inandığımı söylemek istiyorum. İhsan abinin son kelimesi çok güzeldi. Gazamız mübarek olsun.
Evet. Mustafa Hocam abi konuş. Bilmiyorum sen söyle ve bize.
Ben unuttuğum bir şey vardı. Biz her zaman başkanımızın yanındayız. Biz arkadaş gibiyiz. Bizi bu şekilde birlikte yapan tek bir şey var. Sevgi, saygı ve birliktelik.
Evet.
Ben şunu söyleyeceğim. Arkadaşımız, bizim kardeşimiz, bu mekanın sahibi. Artı olarak bir şey söyleyeceğim. 1. Giresun. 2. İstanbul. 3. Antalya ve Bursa. Buradaki tüm hizmetlerimizi Tekvando camiasına ve başkanımıza burada söz veriyorum ben. Tabii ki arkadaşlarıma da güvenerek bu mekanların sahibi olan arkadaşlarımıza hizmeti, sonsuz hizmeti yerine eksiksiz getireceğiz. Saygılar.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Konuşacaklarımızı ben bitirmek istiyorum ama olmazsa bütün buradaki arkadaşlar adına bir arkadaşa da söz verelim. Belki bir dilek ve temenni konuşması yapmak isteyen sizlerden bir arkadaşımız olabilir. Öylece de kapatalım istiyorum. Bir dilek ve temenni konuşması yapmak isteyen bir arkadaşımız.
Rıdvan Hoca yapsın ya.
Vallahi Rıdvan Hoca yapabilir, Mahmut Hocam yapabilir. Yani yaşça büyüklerden Kenan yapmasın, her zaman konuşuyor Kenan.
Rıdvan Hocam.
<laughs>
Ben bozarım işi başkanım.
Bana ne?
Ben bozarım.
Vahyettin konuşursa sert konuşur şimdi.
Hocam buyurun biriniz.
Her şeyden önce yani bir yıl öncesine kadar Sayın Başkanımızı yani yakından tanıma fırsatımız olmamıştı. Kendim adına, arkadaşlarım adına söylüyorum. Yani bir yıldır tanışıyoruz, tanıştık. Ben söyleyeceğim, keşke daha önceden tanışmış olsaydık. Yani kendisinin samimiyetine, dürüstlüğüne, yani bütün kalbimle, bütün arkadaşlarım adına da söylüyorum. İnandık, güvendik. Yani seçimi kazanıp kazanmaması da hiç önemli değil. Her zaman yanındayız.
Ve inşallah kazanacaktır. Kazanacağız. Herkes kazanacak. Adaletli, dürüst. İstediğimiz bu. Farklı bir şey istemiyoruz. Yani bu işin emekçileri olarak, bu işin içindeki insanlar olarak kendisinin bunu yerine getireceğine hiç şüphesiz inanıyoruz. Ve güveniyoruz kendisine de. İnşallah herkese hayırlı olur. Herkese güzel olur. Hayırlı olsun ne diyelim. İnşallah kazanır.
Arkadaşlar, ben de artık birkaç cümleyle kapatmak istiyorum. Dediğim gibi geçmişte nasıl başbakanımız için adalet tecelli etmediyse benim için de etmedi. Ama o bugün başbakan. Ben de bugün sizlerin oylarla seçilirsem benim için adaletin orada tecelli ettiğini ben düşüneceğim. Ve vicdanım da gayet rahat olacak. Ben son söyleyeceğim söz de bu.
İnşallah. İnşallah.
Hepinize teşekkür ederim. Çay içelim. Biraz çay içelim. Sohbetimize devam edelim.